Merhaba arkadaşlar. Spor Toto tahminleri 40. hafta Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Banko kupon ve banko maç paylaşımları yapmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Ankaragücü kendi evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ankaragücü oynadığı en son karşılaşmada 2-2'lik skorla Rizespor'la 0-0'lık skorla Beşiktaş'la beraber kalmış. Deplasmanda Beşiktaş'a 2-0 mağlup olmuştu. Gaziantep'i kendi evinde 3-1 yenmiş. Antalyaspor'la ise 1-1 berabere kalmıştı. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda İstanbulspor 6-0, Konyaspor'u 2-0 yenmiş. Galatasaray 4-0 mağlup olmuştu. Gaziantep'i 3-0 yenmiş. Kuraçoğlu ise 2-2'lik skorla berabere kalmıştı Alanyaspor. Ankaragücü ile Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Beşiktaş kendi evinde Rizespor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada Fenerbahçe'ye 2-1 mağlup olmuş. Ankaragücü'nün golsüz berabere kalmıştı. Kendi evinde Ankaragücü'nü 2-0 yenmiş. Samsunspor'la 1-1 berabere kalıp İstanbulspor'u 2-1 mağlup etmişti. Rizespor'un form durumuna baktığımızda Ankaragücü'yle 2-2 berabere kalıp Başakşehir 2-0 mağlup olmuştu. Antalyaspor'u 3-0, İstanbulspor'u 4-0, Gaziantep'i ise 3-1'lik skorlarla mağlup etmişti Rizespor. Beşiktaş'ta Rizespor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. İstanbulspor kendi evinde Adana Demirspor'u ağırlıyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Alanyaspor'u 6-0, Karagümrük'e 2-1 mağlup olmuş. Hatayspor'u 3-0 yenmişti. Beşiktaş'a 2-1, Rizespor ise 4-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda Galatasaray 3-0 yenilmiş. Samsunspor'la 1-1, Kayserispor'la 0-0'lık skorlarla berabere kalmış. Fenerbahçe'ye 4-2 mağlup olup Sivasspor'u 4-1 yenmişti Adana Demirspor. İstanbulspor'la Adana Demirspor arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Kayserispor kendi evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Pendikspor 2-1 yenmiş. Trabzonspor 2-1 mağlup olmuştu. Adana Demirspor'la 0-0 golsüz berabere kalmış. Kasımpaşa 2-0, Alanyaspor ise 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Kayserispor. Karagümrük form durumuna baktığımızda Trabzonspor'a 3-2 mağlup olmuş, İstanbulspor 2-1 yenmişti. Fenerbahçe 2-1, Sivasspor'a 1-0'lık skorlarla mağlup olup Beşiktaş'ta 1-1 berabere kalmıştı Karagümrük. Kayserispor'la Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Samsunspor kendi evinde Trabzonspor'u konuk ediyor.
Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Samsunspor oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa'ya 1-0 mağlup olmuş. Adana Demirspor'la Beşiktaş'ta 1-1, Pendikspor'la 0-0'lık skorlarla beraber kalıp Çorum'u 6-1 mağlup etmişti. Trabzonspor form durumuna baktığımızda Gaziantep'i 4-2, Karagümrük'ü 3-2, Kayserispor'u 2-1'lik skorlarla yenmiş. Sivasspor'a 1-0 mağlup olup Konyaspor'u 3-1 mağlup etmişti Trabzonspor. Samsunspor'la Trabzonspor arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim 0-2 çifte şans. Başakşehir kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada 2-1'lik skorla deplasmanda Hatayspor'u, kendi evinde Rizespor'u 2-0, Pendikspor'u 3-2'lik skorlarla mağlup etmiş. Beşiktaş'ta 1-1 berabere kalıp Kocaelispor'u 5-2 mağlup etmişti Başakşehir. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda Samsunspor'u 1-0 yenmiş. Gaziantep ve Konyaspor'a 2-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Kayserispor'u 2-0 mağlup edip Galatasaray'ı 4-3 mağlup olmuştu Kasımpaşa. Başakşehir ile Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Galatasaray kendi evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'u 3-0, Pendikspor'u 4-1, Alanyaspor'u 4-0, Fenerbahçe'yi 3-0, Hatayspor'u ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda Konyaspor'u 1-0 yenmiş, Fenerbahçe ile 2-2 berabere kalmıştı. Trabzonspor ve Karagümrük'ü 1-0, Sivas 4 Eylülspor ise 3-0'lık skorlarla mağlup etmişti Sivasspor. Galatasaray ile Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Gaziantep kendi evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gaziantep oynadığı en son karşılaşmada Trabzonspor'a 4-2 mağlup olmuş. Kasımpaşa 2-0 yenmişti. Ankaragücü'nü 3-1, Alanyaspor'u 3-0, Rizespor'u ise 3-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. Hatayspor form durumuna baktığımızda Başakşehir ve Antalyaspor'u 2-1, İstanbulspor'a 3-0, Galatasaray 1-0 mağlup olmuş. Samsunspor ise 3-0 mağlup etmişti Hatayspor. Gaziantep ile Hatayspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Antalyaspor kendi evinde Pendikspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Antalyaspor oynadığı en son karşılaşmada Hatayspor'u 2-1 yenmiş. Rizespor'a 3-0 mağlup olup Ankaragücü'nde 1-1 berabere kalmıştı. Beşiktaş'ı 2-1 mağlup etmiş. Başakşehir'e ise 1-0 yenilmişti. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Kayserispor'a 2-1, Galatasaray'a 4-1, Başakşehir'e 3-2 mağlup olmuş. Samsunspor'la golsüz berabere kalıp İstanbulspor'u 1-0 mağlup etmişti Pendikspor. Antalyaspor'la Pendikspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Konyaspor kendi evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor.
Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Konyaspor oynadığı en son karşılaşmada Sivasspor'a 1-0, Alanyaspor 2-0 mağlup olmuş, Kasımpaşa 2-0 yenmişti. Trabzonspor'a 3-1 kaybedip Karagümrük'le 1-1 berabere kalmıştı. Fenerbahçe ise Beşiktaş'ı 2-1 yenmiş, Sivasspor'la 2-2 berabere kalmıştı. Olympiakos'la 1-1 berabere kalıp Karagümrük 2-1 yenmişti. Deplasmanda Olympiakos'ta ise 3-2 mağlup olmuştu Fenerbahçe. Konyaspor'la Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Almanya Bundesliga'da Hoffenheim kendi evinde Leipzig'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hoffenheim oynadığı en son karşılaşmada Bochum'a 3-2 yenilmiş, Mönchengladbach'a 4-3 yenmişti. Mainz'a 4-1 kaybetmiş, Augsburg'u 3-1 yenip Leverkusen'e 2-1 mağlup olmuştu. Leipzig'in form durumuna baktığımızda Dortmund'u 4-1, Heidenheim'ı 2-1, Wolfsburg'u 3-0, Freiburg'u 4-1'lik skorlarla yenip Mainz'da golsüz berabere kalmıştı. Hoffenheim ile Leipzig arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. İngiltere Premier Lig'de Luton Town kendi evinde Everton'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Luton oynadığı en son karşılaşmada Wolves'e 2-1, Brentford'a ve Manchester City'ye 5-1 yenilmiş, Bournemouth'u 2-1 yenmişti. Arsenal ise 2-0 mağlup olmuştu. Everton'ın form durumuna baktığımızda Brentford'u 1-0, Liverpool'u ve Nottingham'ı 2-0 yenmiş, Chelsea'ye 6-0 mağlup olup Burnley'i 1-0 mağlup etmişti Everton. Luton ile Everton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Chelsea kendi evinde West Ham'ı ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Chelsea oynadığı en son karşılaşmada Aston Villa ile 2-2 berabere kalmış. Arsenal'a 5-0, City'ye 1-0 mağlup olmuştu. Everton 6-0 yenip Sheffield United'la 2-2 berabere kalmıştı. West Ham'ın form durumuna baktığımızda Liverpool'la 2-2 berabere kalmış. Crystal Palace'a 5-2 mağlup olmuştu. Leverkusen'le 1-1 berabere kalmış. Fulham'a ve Leverkusen'e deplasmanda 2-0'lık skorlarla mağlup olmuştu West Ham. Chelsea ile West Ham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Liverpool kendi evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Liverpool oynadığı en son karşılaşmada West Ham'la 2-2 berabere kalmış. Everton'ı 2-0 kaybetmişti. Fulham'ı 3-1, Atalanta'yı 1-0 yenip Crystal Palace'a 1-0 mağlup olmuştu. Tottenham'ın form durumuna baktığımızda Arsenal'ı 3-2, Newcastle'a 4-0 yenilmiş, Nottingham'ı 3-1 yenmişti. West Ham'la 1-1 berabere kalıp Luton'u 2-1 mağlup etmişti Tottenham. Liverpool'la Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. İspanya La Liga'da Girona kendi evinde Barcelona'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Girona oynadığı en son karşılaşmada 2-0'lık skorla Las Palmas'ı, Cadiz'i 4-1'lik skorlarla mağlup etmiş. Atletico Madrid'e 3-1 yenilmişti. Betis'i 3-2 yenip Getafe'ye 1-0 mağlup olmuştu. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda Real Madrid'e 3-2, Paris Saint-Germain'e 4-1 yenilmiş. Cadiz'i 1-0, Paris Saint-Germain'i deplasmanda 3-2, Las Palmas'ı kendi evinde ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Barcelona.
Girona ile Barcelona arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.